Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Ali Küçükkaplan. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 2. Öğretim 3. sınıf öğrencisiyim. Okul numaram 2018 141 045. İnternet Teknoloji dersinin 3. ödevi olan Sass kullanarak Google sayfası tasarlamayı bugün göstereceğim sizlere. Önce gelin bir sitemize bakalım. Bu site arkadaşlar, şurada gördüğünüz üzere gizli modda, yani gizli bir sekmede açılmış bir sekmedir, sayfadır. Şöyle görüyorsunuz zaten. Üstten başlayalım. En üstte ben header kısmını yaptım. Yani başlık kısmını. Gmail görseller. Burada uygulamalar, oturum açın. Yani buraya üstüne gelince buton oluşuyor. İmleç butona dönüşüyor. Orta kısımda Google resmimiz var. Arama metnimiz var. Mikrofon işareti, arama işareti. Üstüne gelince yazı yazılabiliyor. Sonra Google'da ara ve kendimi şanslı hissediyorum diye iki tane butonumuz var. Bunların üstüne gelince kenarlık oluşuyor, hareketlilik oluşuyor. Butona dönüşüyor. En altta ise arkadaşlar iki tane satırımız var. Bunların ilkinde Türkiye, yani ülke adımız var. En alt kısımda ise hakkında reklam, işletme falan var. Gizlilik şartlar, ayarlar. Bunları link haline getirebiliyorsunuz. Üstüne gelince yine buton oluşuyor. Bunu nasıl tasarladık? Gelin hep beraber bakalım arkadaşlar şimdi. Önce yıldız oluşturduk şurada. Yıldız sınıfının altındaki her kod bütün sayfayı etkiliyor arkadaşlar. Burada margin, padding, box sizing, font family var. Margin padding o sayfanın tamamını kullanmak için arkadaşlar. O yüzden 0 px yaptık buralara. Sonra box sizing kullandık burada. Box sizing arkadaşlar, elemanların width özelliğinde belirtilen değer kadar yer kaplamasını sağlar. Box sizing border box yani. Margin ve padding ise dışarıdan boşluk ve içten boşluk demek. Yani bunu sıfırladık. Font family ise yazı tipi. Arial kullandık. Sonrasında arkadaşlar, sayfada oluşturacağımız bütün sınıfları body etiketi altına yazdırıyoruz. O yüzden body etiketi açtık burada. HTML kısmında da şurada gördüğünüz gibi body etiketi açtık. Sonrasında arkadaşlar, section görüyorsunuz burada. Section sayfanın belli bölümünü kullanmak ve sayfayı bölümlere ayırmak için kullandığımız bir etiket. Bunu tanımladık. Position relative göreceli konumlandırma demek. Width genişliğini %100 verdik. Display flex ise elemanların kolay yerleşmesi için, konumlanması için display flex, bu önemli.
Justify Content Center kullandık. Bu da tam ortaya yerleşmesi için, ortalı olması için. Align Items Center yaptık yine. Bu da dikeyde ortalı olması için. Height zaten boy demek, uzunluk demek. Elemanların uzunluğunu 100 verdik. Sonrasında ise arkadaşlar HTML kısmında header etiketi açtık. Header yani başlık demek. Şurada göstermiştik. 4 tane başlığımız var. Gmail görseller. Uygulamaların resmini koyduk şurada. Oturum açın butonu var. Burada altına da UL etiketi açtık. Sırasız liste etiketi demek. Onun da altına li liste etiketi. Yanında da A bağlantı etiketi bulunuyor. Href, yani buraya link girebiliyorsunuz. Yönlendirebiliyor o. Yazdığınız linki atabiliyor sizi. Gmail görseller başlıklarımız. Bu da uygulamalar olduğu resim. Yani şu resim. Image olarak kullandık bunu. Sonrasında oturum açın butonunu kullandık arkadaşlar. Şurada üstüne geldiğiniz zaman oturum açın buton haline geliyor. Sonrasında header'ı tanımladık. CSS tonu gösterelim. Position Absolute web sayfasına göre konumlanmasını sağlıyor. Top yukarı demek, yani yukarıdan boşluğu 0. Width kalınlığı %100, genişliği düzeltiyorum. Display flex'i demiştik, anlatmıştık. Justify content. Evet arkadaşlar, şurada end görüyorsunuz. End yani son. Yani başlığın son kısımda, şurada sonda yani. Onun konumlanmasını sağladı. Sonrasında Align Item Center var. Padding arkadaşlar hücre içi boşluktu. Bunu atladık. Tamam, düzelttik şimdi. Sonra UL, yani header'ın içinde UL etiketi açtık. Display flex, yani bu kolay konumlanması için arkadaşlar elemanların. Yani display flex kullanmak lazım o yüzden. Kolay yerleşmesi için kullandık. Justify Content Center tam ortada olmasını sağlıyor. Align Items dikeyden ortada olmasını sağlıyor demiştik. Sonra UL'nin içine de li etiketi açtık. List style demek arkadaşlar, yani satır başlarında none'ı falan kullanmazsanız size işaret çıkarır. Yani yuvarlak olabilir. Yani onun engellenmesi için none'ı kullandık. Yani yok, işaret yok burada. Sonra margin left, soldan boşluk 20 px dedik. Sonra li'nin içine de A etiketi açtık.
Color rengi, yazı rengini siyah verdik. Text decoration altının çizili olmasını engelliyor. Yani düz yazı olarak geçiyor. Font size da yazı boyutu 13px verdik. Sonrasında butonu tanımladık. Butonun özellikleri arkadaşlar, background color, arka plan rengini görüyorsunuz, burada mavi verdik. Border kenarı yok, vermedik. Outline dış hat, yani dış çizgi, onu da vermedik, none yaptık. Padding hücre içi boşluk demiştik. 8px yukarıdan ve aşağıdan, 14px ise sağdan soldan boşluklar. Sonra color rengini beyaz verdik. Font size yazı boyutu 14px. Font weight yazı kalınlığı 700px. Border radius kenarlarının oval olması için 3px verdik oval boyutuna. Cursor pointer fare imleci olmasını sağlıyor bu da. Sonrasında ise arkadaşlar burada header etiketimizi kapattık. Sonra şurada gördüğünüz üzere orta kısım, Google resmimizin bulunduğu, butonlarımızın bulunduğu kısım için main div class'ımızı açtık burada. Div etiketimizi açtık. İsmine main class'ın adını verdik. Sonra şu Google resmi için src parametresiyle Google PNG bunu çağırdık. Bu resmi çağırdık. Sonrasında şurada main'i özelliklerini anlatalım. Width, genişliği 580px, display flex, kolay konumlanması için bunu yazıyoruz. Flex direction column, flex direction column itemların dikey olarak hizalanmasını sağlıyor. Align items dikeyden ortalıyor. Justify contents'i tam tam merkeze koyuyor. Yani şurada tam merkezde gördüğünüz üzere. Sonrasında arkadaşlar şurada div class oluşturduk. Arama kutusu. Arama kutusunu da şurada tanımladık. Position relative, göreceli konumlandırma. Width %100 verdik genişliğine. Margin top yukarıdan boşluğuna da 20 px verdik. Sonrasında şu burada arama yerimiz var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bunun için ise burada kodumuzda input type etiketini açtık. Sonra text yazdık arkadaşlar. Type text ile de metin kutusunu oluşturduk. Sonrasında Arama ismini verdik sınıfımıza. Metin sınıfımıza arama ismini verdik. Sonra aramayı şurada tanımladık. Width genişliği %100'ünü. Padding hücre içi boşluk. Padding left soldan, right sağdan 45'e 60 verdik. Yani border radius. Border radius'ta arkadaşlar oval olması için 30 px ölçüsünü verdik. Sonra border kenarlığı 1 px verdik. Sonrasında şurada arama butonu ve mikrofon ikonları görüyorsunuz. Bunları resim olarak koyduk. Şurada image, src parametresinde image çağırdık gördüğünüz üzere. Bunları da şurada tanımladık. Position absolute web sayfasına göre konumlanmasını sağlıyor. Top yukarıdan boşluk 0 px. Width genişliği yine %100 verdik. Display flex kolay olması için, kolay konumlanması için. Padding hücre içi boşluğa 12 px'e 20 px verdik. Yukarıdan, aşağıdan, sağdan, soldan. Sonra justify content space between verdik şurada. Bu da arkadaşlar ikonların, yani şurada göstereyim. En başta ve en solda olması için justify content space between'ı kullandık. Align items dikeyden ortalıyordu. Pointer events burada ise arkadaşlar şurada fare tıklayamıyor üstüne gördüğünüz üzere. Onu da pointer events none ile engellemiş olduk. Arkadaşlar sonrasında şurada butonlarımız var. Onun için şurada gördüğünüz üzere main class'ının içine altına buttons class'ımızı açtık. Onun altına da iki tane buton tanımladık. Google'da ara ve kendimi şanslı hissediyorum. İki tane buton oluşturduk. Butonları da şurada tanımladık. Hatta buttons yani resim arasındaki boşluğa 20 px dedik. Yukarıdan boşluğa. Yani metinle arasındaki boşluğa 20 px dedik. Sonrasında butonu tanımladık. Margin'e 0 ve 5 px verdik. Arasındaki boşluk yani. Butonlar arasındaki. Padding hücre içi boşluğa 12 px ve 20 px verdik. 12 px yukarıdan ve aşağıdan, 20 px sağdan soldan. Color yazısına burada yazı rengini belirledik. Font size yazı boyutuna 14 px verdik. Border kenarlığına none dedik. Cursor pointer fare imleci demek. Yani şu üstüne geldiğiniz zaman fare imleci butona dönüşüyor.
Buton haline geliyor. Border radius oval olması için 4px boyutunu verdik. Yani oval boyutu 4px dedik. Border 1px solid transparent, yani arkadaşlar şurada gördüğünüz üzere yani fare imleci üstüne gelmeden bir renk var, farkındaysanız buton rengi var. Onu solid transparent ile sağladık. Outline none ise dış çizgi, yani dış hatına bir şey vermedik, none verdik. Oluşturmadık yani. Sonra buton hover var. O ise arkadaşlar üstüne geldiğiniz zaman bir kenarlık oluşuyor, bir renk değişimi oluyor, hareketlilik oluyor yani. Onu da buton hover border 1px solid ve renk verdik. Onunla belirledik arkadaşlar. Sonra arkadaşlar main etiketimizi kapattık. Yeni bir div etiketi açtık. Buna bir sınıf oluşturduk. Bu sınıfımızın adına footer sınıf adını verdik. Yani şu altta gördüğünüz iki tane satır var ya en sondakiler. Onlara footer adını verdik biz. Birinci satırımız, yani şöyle anlatayım size. Footer içinde iki tane satır oluşturduk. Satır 1 ve satır 2. İlk satırımızda ülke var. Yani şurada Türkiye adını verdik ülkeye. Sonra satır 2'de hakkında reklam, işletme, arama nasıl çalışır. Yani UL etiketini açtık. Yani sol kısmında bunları oluşturduk 4 tane. Sonra UL etiketini kapattık. Yeni bir UL etiketi açtık. Sonra da sağ tarafı girdik. Gizledik. Şartlar ayarlar. Şurada gördüğünüz üzere gizledik. Şartlar ayarlar. Bunları yazdık. Sonra arkadaşlar bunları tanımlayalım. Footer'ı tanımlayalım size. Position Absolute arkadaşlar web sayfasına göre konumlandırma demiştik. Bottom alttan 0px boşluk verdik. Left soldan da 0px verdik. Width genişliğine yine %100 dedik. Yani background color arka plan rengi şurada gördüğünüz üzere beyaz verdik. Nokta satır, yani ilk satırımızda padding hücre içi boşluğuna yukarıdan ve aşağıdan 15px, sağdan soldan 20px boyutlarını verdik. Border top 1px verdik, solid verdik rengine. Yukarıdan kenarlık verdik yani arkadaşlar. Sonra ikinci satırımız. Satır 2'de display flex kolay elemanların kolay konumlanmasını sağladı. Justify content space between, yani şu satır 2'de, yani satır 2 en alt satır oluyor. Burada başta, burada sonda, hani şurada arama ve mikrofonda demiştik ya bir en başta bir en sonda diye. Burada da başta ve sonda olmasını sağladı arkadaşlar.
Listelerimizin yani. Sonrasında UL etiketi açtık. Şurada sonrasında arkadaşlar birinci satırın UL'sini tanımladık burada. Display flex kolay konumlanmasını sağladık. Sonra UL'nin içinde li etiketi açtık tekrardan. List style none. Satır başlarında işaret çıkmasını engelliyordu bu. O yüzden none dedik olmasın diye. Li'nin içinde A etiketimizi açtık. Text decoration alt çizili olmaması için yine none dedik. Font size yazı boyutuna 14 px dedik. Yine color yazı rengini burada seçtik. Etiketimize girdik. Margin right sağdan boşluğa da 25 px dedik. En sonda ise arkadaşlar yine bir UL NT child etiketimizi açtık. Bu ikinci satır için web sayfasında belirli bir kısmı seçmek için kullanıyoruz NT child'ı. Biz de burada satır 2'deki UL özelliklerini oluşturduk. Text decoration'dan altı çizili olmaması için none kullandık burada. Font size yazı boyutuna 14 px verdik. Color arkadaşlar yazı rengi. Şurada seçtik zaten. Margin right sağdan boşluğa 0 px, margin left soldan boşluğa da 25 px verdik. Yani arkadaşlar kodlarımız zaten bu şekilde. Gördüğünüz üzere. Sayfamız da bu şekilde. Şurada başlıklarımız, orta kısım, butonlar, resimler. En altta da iki tane satırımız var en sonunda anlattığımız üzere. Bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.